Emre?
Kumsal
Ne tesadüf.
ya da kader. Hala sabah kahvesi mi?
Hala. Sen yine geç mi uyanıyorsun?
Tatildeyim. Geçerli mazeretim var. Neden burası?
Burası öyle güzel bir yer ki sarı kumları, masmavi deniziyle cennet gibi.
Aynı fikirdeyim.
Kaç zaman oldu yazmıyorsun.
2 yıl oldu. Yazmaya çalıştım ama her cümle yarım kaldı.
Belki de yazmak değil, susmak gerekiyordu.
Peki ya biz? Biz sustuk mu? Yoksa yarım mı kaldık?
Sustuk çünkü kelimeler yetersiz kaldı. Her sessizlik bir kırılmaydı.
Ve biz kırık dökük cümlelerle yarım kaldık.
Belki de bu yarım kalış en derin hikayemizdir.
Ve belki de onu tamamlamak için hala zamanımız vardır.
Sizi tekrar böyle bir arada görmek ne güzel. İlk geldiğiniz yaz gibi olmuş.
O zamanlar 20 yaşındaydık.
Ve sen o zaman da bize aşıklar kavgası fazla sürmez demiştin.
Haksız mı çıkmışım? Yine buradasınız işte.
Ama artık eskisi gibi değiliz. Çok şey değişti.
Değişmeyen ne var ki hayatta? Önemli olan hala birbirinize bakıyor olmanız.
Gitarla rahatsız etmiyorum, değil mi?
Hayır, hatta tam aksine.
Gerçekten mi? Bazen fazla kaptırıyorum da kendimi.
Devam et lütfen.
Kumsal, müzisyenlere zaafın hala devam ediyor mu?
Zaaf demeyelim de daha çok hayranlık. Hatırlıyor musun? Bir gün böyle bir yerde emekli olup balıkçı dükkanı açarız derdin.
Hala hayalim ama artık bizsiz bir balıkçı dükkanı olur belki.
Belki de biz hala bir ihtimaldir. Ama geçmiş bazen insana yük olmaz mı?
Hafiflemek için anlatmak gerekir.
Anlat o zaman.
Seni hiç unutmadım. Nereye gittiysem yapamadım. Ne seni unutabildim, ne de kendimi bulabildim. Adımlarım yorgun, ellerim boş. Bir sokak lambası gibi yanıp sönüyorum karanlığın ortasında. Gece gündüze karıştı içimde. Uyusam olmuyor, uyansam eksik kalıyor her şey. Sensiz yaşamanın bir anlamı olmadığını bildiğim halde devam etmeye çalışıyorum.
Ben de unutmadım. Hatırlamak kolay olsa da bazı şeyleri affetmek zor.
Beni değil de belki zamanı affetmek gerek.
Bazen düşünüyorum. Keşke o gün telefon açsaydın. Sadece gel deseydin.
O gün elimdeki tek şey git kelimesiydi. Korktum. Sevdiğim her şeyin elimden kayıp gitmesinden korktum.
Ben de bu yüzden gittim. Kalsaydım birbirimizi yıpratacaktık.
Bu kez konuşalım. Bu kez kaçmayalım. Belki hala bir yol vardır.
Bu cümleyi duymak için o kadar çok bekledim ki. Burası hep ayrılıklarla doluydu benim için. Ama ilk kez umutla bakıyorum denize.
Gittiğin günden beri kendimi de o karanlığın içine hapsettim.
Seni seviyorum. Bunu ikimizin iyiliği için yapıyorum.
Gitme.
Özür dilerim.
Ben her gün biraz daha eksileceğim. Ama seni hiç azalmadan seveceğim. Çünkü ilk kez kalmaya karar verdim.
Bu kez kaçmak yerine beklemeye değer biri var.
Beklemeye değen her şey biraz zaman alır.
Sence geç mi kaldık?
Bilmiyorum. Ama bazı yolculuklar vardır. Geç de başlasa varış yerini güzelleştirir.
Peki ya tekrar aynı şeyler olursa?
O zaman bu kez birlikte göğüs gereriz. Kaçmadan, susmadan
Biliyor musun? Belki de en çok ihtiyacımız olan şey buymuş. Konuşmak, anlatmak, dinlemek.
ve birbirimize yeniden inanmak.
Bu yazın bana getirdiği en güzel şey. <laughs> Yıllar sonra yine sen oldun.
Yazlar geçer, anılar kalır ama bu yaz sen kaldın.